Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Deniz Özandaç, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki izlemiş olduğunuz videoda artık yaylımın bittiğini ve bundan sonra hayvanlarımızı minimum 2 ay içeride beslememiz gerektiğiyle alakalı bir video paylaşmıştım. Onu da izlediniz zaten. Çok güzel bir hava var dışarıda. Yağmur yağıyor ve ekmiş olduğumuz regras otu artık 2-3 gün sonra Allah'ın izniyle çıkacak. Yaklaşık 1,5 ay sonra da bu hayvanların otlama pozisyonuna gelecek regras otumuz. Biz bu esnada ne yapacağız? <clears throat> Hayvanlarımız tamamen 10 aydır, göster abi, 10 aydır Allah'ın izniyle sadece yaylımda otladıkları için bu hayvanları direkt yeme almadan önce ne yapıyoruz? Veterinerimize danışarak öncelikle çelerme aşısı var arkadaşlar. Karma bir aşı, içerisinde 9 ayrı hastalığa iyi gelen, bunların en başında da yem dokunmasın diye bir çelerme aşısı var. O çelerme aşısını yapacağız. Bu tarafta koyunlarımız var. Bu tarafta keçilerimiz var. Şimdi bu koyunla keçilerimize çelerme aşısı yapacağız. Yaklaşık 5-6 gün sonra haplarını atacağız. Hamile olmayanlara hap atacağız. İçlerinde kıl kurdu var mı yok mu onları tertemiz edecek. Yani hayvanlarımızı içeriye çektiğimizde, besiye aldığımızda bu hayvanlara yem dokunmamış olacak. Size ne yemi verdiğimizle alakalı size kısaca anlatayım. Toklu yemi, pancar küspesi, sılaj geliyor arkadaşlar. Fıstık sapı samanı, soya samanı, beyaz saman, buğday samanını size yemimizin içine karıştırdığımı söyleyeyim. Ekstra arpa posası deneyeceğiz. Bira fabrikalarında arta kalan arpa posası. Araştırırsanız arpa posasının değerlerini normal arpanın vermiş olduğu ve bu saymış olduğum sılajdı, pancar küspesiydi ya da normal arpaydı, mısırdı. Bunlardan ne kadar fazla enerjiye sahip olduğunu da görebilirsiniz. Ama biz ilk defa kullandığımız için rasyonun içerisine çok az miktarda atacağız. Onu da bir sonraki inşallah ya da daha sonraki videolarımda size göstermiş olacağım.
Biz hayvanları dışarıdan otlamadan içeriye aldığımızda yapmamız gereken ilk şey, veterinerlere danıştık. Çelerme aşısı arkadaşlar, yem dokunmasın diye. Şimdi çelerme aşısını yapacağım ve bir yandan da çekimimizi gerçekleştireceğiz. Sonrasında da videomuzu devam ettireceğiz. Biliyor musun? Ya Allah. Aferin benim oğluma. Hadi bakalım. Aynı yere. Evet arkadaşlar, tekelerimizden bir tanesi daha genç ve çok güzel işlem yapan bir teke. Şu boynumu göstersene. <laughs> Böyle bir çare buldum. Ne yapayım? Bunun da vardır kolay bir yol aslında. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da tamam. Bir tane şunu sana vereyim. Şimdi bir tane daha getiriyorum. Bir güzel siyah zümrütümüz var. Güzel kızçemiz. Bunu da Bismillahirrahmanirrahim. Bunu da vurduk. Devam edeceğiz. İşte bu da benim damızlıklarımdan. Güzel. Geç bakalım. Bu da güzel damızlık. Güzel sütlü hayvanın çebişlerinden biri. Burun düz. Ağız yapısı düzgün. Kulak uzun. Bu da Halep arkadaşlar. Burun hafif yumru Haleplerimizden. Güzel bir kızımız. Kendi elimde doğdu. Kendi elimde büyüdü. Geç. Hamile. Güzel bir renge sahip. Evet bak, bu da güzel kızlarımızdan bir tanesi. Gene damızlıklarımızdan güzel çebişler. Gel bakayım kızım gel. Bu da biraz öncekinin ikizi arkadaşlar. Annelerini de göstereceğim size. İkisi de dişi. Biraz önceki ikiz kızlarımız vardı ya, işte anası. Bu sürü şampiyonuydu arkadaşlar. Sürü şampiyonunu aldım. Allah'ın izniyle. Bakmayın siz bunun boyunun posuna böyle olduğuna. Süper sütü var. Bu da işte erkek damızlık adaylarımdan. Bu da Allah'ın izniyle en iyi yerden geldiler. Olayım size. Şu asalete bakın. Şu boya posa bakın. Bu var ya bu. Bu kral kral. Bu kral akıllı. Benim gözdelerimden. Gözdelerimden. Sen de işin bitti kızım, dur. Hadi gidelim içeri. Güzel damızlık çebişlerden biri.
Kulaklar, kafa yapısı ve koltuk altından çaktırmadan bir iğne. Hadi bakalım. Güzelim. Emektar. Üçüncüyü doğurmuş. Tam böyle sütü tam pik yaptığı dönem. İkizlik, üçüzlük oranının oturduğu dönem. Üç doğuran keçi her zaman için iyidir. Ceylanım. Ceylan gözlüm. Güzellik. Şu burnunu göster, burnunu. Damızlık oğlaklardan. İşte damızlık çebişlerden. Hadi. Gel bakayım. Sen niye bu kadar korkuyorsun? Elime de bakın. Üzerlerindeki pıtrak girdi arkadaşlar. Pıtrak. Bitti. Keçilerimiz bitti. Şimdi sıra koyunlarda. Şimdi arkadaşlar koyun ve keçilerimizin hepsine ne yaptık? Yem dokunmasın diye çelerme aşılarını yaptık. Şimdi bunları neden kilit sistemine koydum? Bu güzellikleri. Şimdi bir kış boyunca bunlar, yani 2 ay en azından burada yatacaklar değil mi? Üzerlerindeki o pıtraklar hayvanlara rahatsızlık vermesin diye o pıtrak kısımlarını alacağız. Değil mi kızım? O nasıl bakış öyle bana ya? Yamuk yamuk bakıyorsun. Şimdi size o üzerlerini göstereyim. Bak burada bir hırsız yakaladım. Hırsız. Hırsız. Koyun hep keçileri emiyor. Bakın. Hayvanların buraları hep pıtrak dolu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu pıtraklar yattıkları zaman zarar vermesin diye bunları alacağız. Hayvanların sırtlarından görüyorsunuz şu kısımları. Şimdi öncesi ve sonrası videosu gibi olacak. Önceki halleri ve sonraki hallerini çekeceğiz size inşallah. Evet arkadaşlar, tıraşlar bitti. Bazılarını tam yaptım. Pıtrak çoktu. Kafanı kaldır bakayım. Çık şuradan bakayım oğlum. Çık oğlum, çık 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 çık. Çık.
Çık bakayım oğlum. Çık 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 babam, çık çık çık. Çık. Bazılarını mesela bu kızım gibi olanları böyle yarım aldım. Pıtrak olan kısımlarını. Çık bakayım kızım. Bunu da yarım aldık. Şu pıtraklarını tertemiz ettik. Çünkü yatacaklar bunlar 2 ay. Onun üzerinde yatmasınlar. Bu kızımızın da zaten kısaydı. Arka tarafındaki bölümlerini aldık. Bu bizim çok değerli bir hayvanımız. Çok iridir. Çok büyüktür. Geç bakayım kızım. Bu kızımızın da yarısını aldık. Çık bakayım. Şu kızımızın da yarısını aldık. Sen de çık bakayım babam. Çık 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 çık. Şu kızımızın da yarısını aldık. Pıtraklı olan bölümlerini aldık. Bu kızımızın da aldık. Evet. Arkadaşlar daha pire girmemiz lazım. Pire ilacı. Sebasil aldık. Artık bugün çok yorulduk. Devam eder miyiz bilmiyorum. Edersek de videosunu çekeceğim. Sonra yayınlayacağız. Evet, tekrardan cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Deniz Özandaç'la Köyde Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Süleyman kardeşim, sen de hoş geldin çiftliğimize ikinci kez. Şuraya bakar mısın? Allah Allah, ne kadar yün var. Şimdi biliyorsunuz içeriye aldığımız zaman hayvanlarımızı yapmamız gerekenlerden bahsetmiştik arkadaşlar, biliyorsunuz. İlk olarak ne yaptık? Yemle alakalı besiye girecekleri için bu hayvanlar, bakın besi hayvanı değil. Süleyman, iyi çıkıyorlar mı hayvanlar? Bunlar besi hayvanı değil.
İyi iyi.
Yani yaylımda otlamış olan hayvanlar elhamdülillah, ona göre de yani zekaret değiller. Bakın hayvanlara. Otlayan hayvanlar elhamdülillah. Çok iyi değiller, çok da kötü değiller. Hayvanlarımızı içeriye kapattığımızda tenelemesin diye yaptığımız bir aşı vardı. Biliyorsunuz. Çelerme aşısını yaptık. Hayvanlar kırkılıyor. Hayvanların ciğer iğneleri, hayvanların hapları, bu içindeki kıl kurtlarını atmalar için hapları ve bir de size bir yani yem rasyonu göstereceğim. Ama sizin kullanmanızı tavsiye etmiyorum şu an için. Çünkü önce ben kendim kullanacağım. Önce ben deniyorum. Ondan sonra size öneriyorum. Hayvanlarda iyi ya da kötü diye. Hesaplı yem arıyorum arkadaşlar. Ben de bilirim çuval çuval yem açıp hepsinden rasyon yapmayı ama olmaz. Türkiye şartlarında inanın şu anda fabrikasyon yem alıp da Hayvan beslemek imkansız. Ne yapacağız? Belki de fabrika fabrika gezeceğiz. Darı kurutma fabrikalarına gideceğiz. Kırıntı darıları alacağız. Çiğit fabrikalarına gideceğiz. Mesela onların bir adı vardı. O fabrikalara ne diyorlardı? Pamuk ayıran fabrikalara.
Kesin fabrika.
Çırçır fabrikalarına gideceğiz. Çırçır fabrikasında dökülen o kırıntı, neydi o yapraklarına bir şey diyorlar onun. Bazen koyuncular alıyor. Şu an adını unuttum ama hem böyle yapraklı, parçalı hem de içerisinde çiğit olan yemlere bakacağız. Daha sonra bir yerden arpa posası buldum arkadaşlar. Değerlerini de paylaşacağım size arpa posasının. Bira fabrikalarından çıkan arpa posası var. Arpa posasını rasyona ekleyeceğiz. Ondan sonra keçi boynuzu var biliyorsunuz. Keçi boynuzunu ekleyeceğiz.
Ben ayçiçek sılacı denedim, çok güzel. Ayçiçek sılacı.
Ayçiçek sılacı mı?
Ayçiçeğiyle beraber içinde sade çekirdek var. Yetişmiş çekirdek.
Nereden temin ediyoruz onu? Onu da
Onu Kadirli tarafında bir arkadaşımız yapıyor.
tamam, Kadir tarafında varmış. Gideriz onu da alırız. Arkadaşlar biz en ucuz yemi bulana kadar uğraşacağız. En ucuz yemi. İnşallah da bulacağız. Şimdilik kırkımdan bu kadar görüntü yeter. Evet arkadaşlar. Tekrardan selamünaleyküm. Devam ediyoruz. Hayvanlarımızı kapattık dedik artık. Kapattığımızda yapmamız gereken ilaçlamalar vardı. Bunlardan ilki neydi? Arkadaşlar yem dokunmasın diye çelerme aşılarıydı. Çelerme aşıları yaptı hem koyun hem keçi. Şimdi bir gün ara verdik. Dışarıya şöyle bir gösterebilsek şuradan Ferdi bir gösterelim. Bunlar yapılmamış daha. Koyunlar dışarıda ilaçlandı. Keçiler burada. Keçiler de burada. Hepsini ilaçladık. Artık kapatacağımız için dışarıda hayvanlar biti pireye ahıra getirmesinler diye hayvanları yaptıktan sonra hayvanlar dışarıdayken içeriği de çok güzel bir şekilde ilaçlayacağız. Sonra dışarıyı ilaçlayacağız arkadaşlar. Bu uygulamayı 10 güne bir, 15 güne bir tekrar tekrar yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Üstüm başımdan ötürü kusuruma bakmayın. Hayvanlara bakın. Görüyorsunuz, yakından çekelim. Dibe kadar inelim şuraya abi. Üzerlerini başlarını gördünüz. Komple ilaçladık. Sebasil değil mi Ferdi?
Evet.
Sebasil kullandık. Şuraya bak. Arkadaşlar Sebasil kullandık. 4 gün sonra bir daha yapacağız. Ondan sonra 10 gün arayla eğer ki varsa tekrar edeceğiz. Şimdi bu işlemden sonra ne işlemimiz var? Hap atacağız hayvanlara. Hap attıktan sonra gel şöyle Ferdi.
Güneşli havada yapmalarını tavsiye edelim yalnız.
Evet, güneşli havada yapsınlar. Biz bunlara normalde bu mevsimde bit ilacı yapmayız. Ama biliyorsunuz bizim hayvanımız yazı hayvanı. Devamlı yazıda otluyor bu hayvanlar. Üzerlerinde tabii ki bit pire var. Ahara da girdiklerinde bakarsanız şu yere hafif hafif sıyırmaya başladık. Dışarıyı da tekrardan sıyıracağız. Komple kireçleyeceğiz arkadaşlar. İlaçlarını yapacağız. Tertemiz yapacağız. Kışa bitsiz, piresiz gireceğiz. Allah nasip ederse. Önce çeler aşısını yaptık. Ardından ilaçlamalarını yaptık hepsinin. Sebasil yaptık. Bayer'in ürünü. En etkili pire ilacı, onu size söyleyeyim. Nasıl yapmanız gerekiyor? Hayvanların tamamına sıkıp ellerinizle yedirirseniz çok iyi olur. Sonra yattıkları yeri, ondan sonra da arkadaşlar dışarıdaki dinlenme alanlarını yapacaksınız. Biz böyle bu şekilde yaptık. Şimdi koyunlara gelelim Ferdi.
İçeri giriyorlar bunlar ama.
Girsinler, girsinler, sıkıntı yok. Maşallah. Bak, adaklı koyunlarımız var arkadaşlar, görüyorsunuz. Geçen Adana'dan erkek bunlar. Adana'dan Fatih abimiz geldi. 2 tane kesti. Ailesiyle beraber gelip kendi eviymiş gibi, kendi çiftliğiymiş gibi hayvanları kestiler, götürdüler. Sordum kaç kilo çıktı dedi. 26 kilo dedi. Yeter arkadaşlar. Verdiğimiz fiyat da makul zaten. Çok pahalıya vermiyoruz. Kendisine 1700 liradan verdik. Aklınızda olsun. Adaklık isterseniz adaklık hayvanlarımız da var.
Arkadaşlar video birkaç gün uzayacak, o yüzden şimdilik burada bitirelim. Daha sonraki videolarda görüşeceğiz. Mesela bu videoda ne gördük arkadaşlar? Hayvanlarımızın hepsini içeriye aldığımız için, yani yaylım bitti, otlama alanları bitti. Biz de içeride yem vermeye başladık. Yemle alakalı da ayrı bir video çekeceğim. Farklı 5 ayrı yem kullanıyorum. Önce biraz yedireyim. Eğer faydasını görürsem önereceğim. Yoksa önermem arkadaşlar. Söyleyeyim ne kullandığımı ama siz hemen denemeyin. Önce ben bir deneyeyim. Arpa posası. Keçi boynuzu deriz biz arkadaşlar. Hani pekmez oluyor ya. Keçi boynuzunun posası. Toklu yemi, pancar küspesi ve bir de karışık bir yem var. Soya ağırlıklı. Ucuz bir yem. Kilosunu 2 liraya mal ettim. Bununla alakalı da bir ayrı video çekeceğim sizlere. Aklınızda olsun. Şimdilik görüşünceye dek biz iki işlem yaptık. Bir tanesi hepsine içeriye aldığımız için yemeyecekleri için çeler maçlarını yaptık. İkinci işlem olarak da bit ve pire ile alakalı bir mücadelemizi yaptık. Sonrakinde ne var? Ciğer iğnesi var. Ondan sonrakinde ne olacak arkadaşlar? Ciğer iğnesinden sonra hap atacağız. Haplama ile videomuz olacak ve sonrasında da Allah nasip ederse size o dediğim, bahsettiğim yem olayını, yem rasyonunu ne kadar ucuza mal ettiğimi size göstereceğim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Halimizden dolayı da hakkınızı helal edin.